Değerli izleyicilerim, sezon sonu mutlak şampiyonluk hedefleyen Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe derbisi için pazar günü Kadıköy'e lider olarak gidecek. Bu dev derbi öncesinde sarı kırmızılara müjdeli bir haber geldi. Cimbom'da Lucas Torreira, anneannesinin hayatını kaybetmesi nedeniyle ülkesi Uruguay'a gitmişti. Yıldız futbolcunun Fenerbahçe derbisinde forma giyip giyemeyeceği merak ediliyordu. Tecrübeli oyuncu derbiyi de düşünerek büyük bir özveride bulundu ve akşam saatlerinde İstanbul'a geldi. Ve bu akşam yapılan idmana katıldı. Torreira dev derbide teknik direktör Okan Buruk'un görev vermesi halinde oynamak istiyor. Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray derbisine sahne olacak karşılaşmanın heyecanı şimdiden başladı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur derbi öncesinde çok iddialı açıklamalarda bulundu. Pazar günü çok iyi bir oyun beklediklerini kaydeden Timur, öncelikle lider dönmek istiyoruz. Hak edenin kazandığı bir maç olsun. Sezonun en heyecanlı maçları oluyor. Çok fazla duygunun yaşandığı bir maç. İnşallah hak eden biz oluruz dedi. Tecrübeli futbol adamı, İnşallah seyir zevki yüksek, keyifli bir maç olur ve biz kazanırız. Ancak unutulmamalı ki lig uzun bir maraton. Önünde sonunda üç puanlık bir maç. Bu iki camiada her zaman birbirine ihtiyaç duyan, biri olmazsa diğerinin değerinin daha az olduğunun bilincinde olan iki camia inşallah çok güzel geçer, centilmenlikle geçer. Gönülden inancımız inşallah kazanıp geleceğiz diyerek derbiyi saha dışında başlattı. Transfer döneminin başlamasına çok az bir süre kala tüm kulüpler çalışmalarını hızlandırdı. Ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray sahada olduğu kadar transferde de birçok kez karşı karşıya geliyor. İki takım da ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Fenerbahçe uzun süredir Kamerunlu golcü, eski Beşiktaşlı Vincent Aboubakar'ı listesinde bulunduruyor. Net bir golcü takviyesi yapmak isteyen Kanarya, yıldız oyuncunun transferi konusunda temaslarını sürdürürken yönetim Aboubakar'ı ilk sırada tutuyor. Fenerbahçe'nin ısrarcı olduğu bu transferde flash bir gelişme yaşandı. İspanyol basınına göre Aboubakar'ın peşinde olan kulüpler arasında Galatasaray'ın da olduğu iddia edildi. Hücum hattını takviye düşünen Aslan, Kamerunlu oyuncunun son durumunu yakından takip ediyor. Diğer yandan İngiltere'den Manchester United ve İspanya'dan Rayo Vallecano'nun da Aboubakar'a ilgi gösterdiği öne sürülüyor. Yıldız oyuncunun Suudi